Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Her gün video atacağım düzenli olarak. Her gün bu saatlerde video gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. 2 ayda 60 video bence böyle 2 ayda 20 bini zorlarız gibime geliyor. Abone olup video like atmayı unutmayın. Kesinlikle videomuza geçiyoruz. Arayacağız arkadaşlar. İlk önce bakalım arayacağız. Arıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Arayacağım. Anda
Mark my words, son. You want revenge on them all.
olamaz abi. Lan! Ice Scream.
Now, now.
Lan! Lan birisini yakıyor. Kimi yakıyor lan?
Save as much.
Ice Scream dur.
Get out of that school from hell.
Lan! Kimi yakıyor?
Not come down.
Lan birisini yakıyor. Oh! Oğlum oyunda görüntüler çıktı, ne oluyor? Oh! Dur dur, kapa kapa kapa. Şimdi kapattım, bir mesaj atacağım arkadaşlar, nerede? Evet arkadaşlar, şunu mesaj yazdım. Lan ne oluyor? Bir dakika. Arkadaşlar. Bir Ice Scream beni aradı. Rod. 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 Arkadaşlar. Rod. Lan. Arkadaşlar gülüyor. Kapat. Ses mi geldi? Lan yine beni arıyor. Rod. Kapa kapa kapa. Sıkıntılı. Telefonu dipten kapatıyorum artık. Kapat. Bir dakika. Telefonu kapattım. Telefonu kapattım. Hala da gülme sesleri geliyor. Odamın içinde olabilir. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Ice Scream sesler de gitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yarın yine bu saatlerde video çekeceğim. Gerçekten şu anda iki video atasımı hatta atabilirim de ama arkadaşlar bir günlük bir tane video yeter. Kendinize bakın. Bye.